Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz püskülleri nasıl yaptım anlatmak istiyorum. Bu şekilde kartona ihtiyacımız var. Kartonumuzu püsküllerimizin büyüklüğüne göre ayarlayabiliriz. İğneye ihtiyacımız var ve makas. Eğer şallarda kullanmak istiyorsak bu şekilde boncuk takarak süslemelerde kullanabiliriz. Daha önceden yapmış olduğum şalımda kullanmıştım. Videosunu bu videomuzun alt kısmına linkini ekliyorum. Basıp izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk önce göstermek istiyorum. Şimdi bu püsküllerimizi nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. İlk önce ipimizi kartonumuza sarıyoruz. Bu şekilde buradan elimle tutuyorum. Şimdi 30 defa dolamak istiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 defa doluyorum ve ipimizi buradan kesiyorum. Şimdi bu kadar ipimizi buradan kesiyorum. Ve buradan ipimizi alıyorum. Döndürüyorum. İpimizi bu şekilde alarak sıkı bir şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağladım. Tekrar ipimizi alıyorum. Tekrar ikinci düğümü atıyorum. Sıkı bir şekilde gördüğünüz gibi sıkıştırdım. Şimdi buradan kesiyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kestim. Şimdi tekrar bu kadar uzunlukta aşağı yukarı 15 santim kadar ipimizi kesiyorum. Şimdi ipimizi bu şekilde alıyorum ve buradan ipimizi sıkıştırıyorum sıkı bir şekilde, gördüğünüz gibi. Daha sonra tekrar ikinci düğümü atıyorum ve sıkıştırıyorum. Şimdi diğer ipimizi tutuyorum. İpimizi iğnemize takıyorum. Gördüğünüz gibi iğnemize ipimizi taktık. Şimdi ipimizi doluyorum bu şekilde. Düzgün bir şekilde doluyorum. Sıkıştırarak tabii. Ve daha sonra iğnemizi buradan saplıyorum. Bu şekilde çıkartıyorum. Ve ipimizi böyle bu şekilde gizlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi çok da sağlam oldu. İğnemizi çıkartıyorum. İğnemizi çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kalan iplerimizi düzgün bir şekilde kesiyorum.
Gördüğünüz gibi püskülümüz oluştu. Eğer şallarda kullanmak istiyorsak, ben daha önceden şal yapmıştım ve bu şekilde şalımızın köşe kısmına süsleme yapmıştım. Eğer şallarda kullanmak istiyorsanız püskülümüzü bu şekilde buradan takarak buradan şalımızı ekleyerek bağlayarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, püskülümüzün yapımı çok kolay. Çok da sağlam oluyor bu şekilde ve istediğimiz yerde artık süsleme olarak kullanabiliriz. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.